Üç kardeş olan ve anne babası Kuzey Avrupa'da yaşayan bir ablamız erkek evladını üstün tutup kız evladını ayrımcılık yapıp dışladıklarını şöyle anlatmış. 12 daireyi erkek evladına vermişler. Diğer kıza da bir daire vermişler. Bu ablamıza da hiçbir şey vermemek için deli raporu almaya kalkmış. Bunu anne yapmış üstelik de, düşünün ne acımasız insanlar var. Bir de deli raporu alamadıkları gibi öldürmeye kalkmışlar. İki defa da ölümden döndüm diyor. Yani beni öldürmeye teşebbüs ettiler. Yazıklar olsun. Evlat düşmanı, evlat katili bu kadar mı olunur? Vaktiyle kız evladını diri diri toprağa gömen Arabistan bile yola gelmiş. Kız evlatlarının ve kadınların hakkını koruyacak kanunlar çıkartmışlar. Bizim ülkemizde de bakın mirası pay edilemediği gibi, insanların eline tek tek verilmediği gibi bir de mirastan mal kaçırmalar, evlat dışlamalar, deli raporu almalar. Bakın bu tür insanlara, mirastan vazgeçirmeye zorlanan insanlara Pakistan gibi Müslüman bir ülkede ceza veriliyor. Yani kadınlara zorbalıkla mirastan dışlamaya ve elinden malı almaya kalkan kardeşe, anneye ceza veriliyor. Hapis cezası veriliyor. Lütfen bu kanunların bizim ülkemize de gelmesi için beni destekleyin. Sayımı artırarak, takipçi sayımı artırarak destekleyin. Bu videoları paylaşın. Özellikle miras mağduru kadınları etiketleyerek sayımızı çoğaltın. Destek bekliyorum sizden.